İnsan unutandır kızım. En kadim hakikatimizdir bu. Geldiğimiz yeri unuttuk. Allah'a verdiğimiz sözleri unuttuk. İnsan beyni unutur ama kalbi unutmaz.
Yatağı yanlış yere koymuşsunuz. Yatağın ayağı kıbleye bakıyor.
E o zaman düzeltin Hüseyin.
Duyduk duymadık demeyin. Duyduğumuz var.
Sen kız evi değil misin ya? Gitsene kız evine.
Ben eniştemden yana oğlan evi sayılırım.
Müsteşar Hanım aradı. Sizi destekleyeceğiz dedi la.
Amcaoğlu bu çok güzel haber.
Yürüyeceksek de beraber yürüyeceğiz, duracaksak da beraber duracağız, o kadar.
Şu canına yandığımın dünyasında bir hayalimiz de gerçek olsun be. Zaten benim bu hayatta başka neyim kaldı ki ya?
Baba ben gitmek istiyorum buradan. Tayinimi istedim Cemile. Sizinle vedalaşmak için geldim. Sen olsun. Hadi gel.
Gönül Dağı, Cumartesi günü TRT 1'de.